Merhaba arkadaşlar. Şimdi mani araba yapılışı nasıl olur onu göstereceğiz. İster bebek yeleklerine de dikebilirsiniz arkadaşlar, süsleyebilirsiniz. İster mağnet yapabilirsiniz. İstediğiniz yerde kullanılır. Şimdi 17 tane zincirle başlıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi bir iki zinciri bırakıyoruz. Üçüncü zincire batıyoruz. İkili trabzan yaparak 14 tane ikili trabzan yapacağız arkadaşlar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 13, 14. İki zincir çekip tam başladığımız zincirin dibine batıyoruz. Tekrar dönüyoruz arkadaşlar. 3 zincir çekiyoruz. İlk battığımız trabzanın dibine batıyoruz. Bunu üçlü trabzan olarak 10 tane yapacağız arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi iki tane ikili trabzan yapacağız arkadaşlar. 1, 2, 1, pardon, 2 ve iki tane tek trabzan yapacağız arkadaşlar. Üçünü birden çıkaracağız. Yani böyle bu alacağız ilmeğimizi. Üçünü birden bu şekilde çıkaracağız ve en başına batıp böyle birleştiriyoruz arkadaşlar. Birleştirdiğimiz yerde bir tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. Şu şekilde ilmeğimizi uzatıyoruz. Şöyle göstereyim. İlmeğin içinden örgümüzü geçiriyoruz. Arabamızın önü sol tarafa bakacağı için böyle bir işlem yapıyoruz arkadaşlar. Ve tersini döndürüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. ilmekten batıp şu şekilde arkadaşlar. Tekrar göstereyim anlamayanlar için. 5. ilmeğin içine batıyoruz. Şu şekilde çekiyoruz. Bu ipi burada biraz serbest bırakıyoruz arkadaşlar. Bir zincir çektik. Sabitledik. Şimdi 5 tane zincir çekeceğiz arkadaşlar. 2, 3, 4, 5 tane zincir çekeceğiz. 1, 2, 3, 4. trabzanın başına ikili trabzan olarak 2 tane yapacağız arkadaşlar. Yine 5 tane zincir çekiyoruz. 3, 4, 5 ve bu en baştaki trabzanımıza batıyoruz arkadaşlar. Ve tekrar dönüyoruz. Sık iğne olarak 5 tane batıyoruz buraya. 3, 4, 5. İkili trabzanın üzerine de iki tane sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Arabamızın ön camına 6 tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ve şimdi burayı böyle yine sık iğne olarak yapıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 ve en sonuncunu zincirin dibine batıp sık iğnemizi yapıyoruz arkadaşlar. Böylelikle arabamızı yapmış olduk. Bunu koparıyoruz arkadaşlar burada. Evet. Şu şekilde arkadaşlar göstereyim size de arabamızı yapmış olduk. Şimdi arabamızın tekerleğini yapalım. Arabamızın tekerleğini yaparken arkadaşlar sihirli ilmek alıyoruz. Şu şekilde arkadaşlar göstereyim. Sık iğne yapıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Evet, 10 tane sık iğnemizi yaptık arkadaşlar.
Şöyle birleştirip bir zincir çekiyoruz ve ipimizi kesiyoruz arkadaşlar. Ve bunun arkasından arkadaşlar, bu sık iğnemizin arkasından düğüm atıyoruz. Şu şekilde. Sihirli iğnemizin ucu çıkıp dağılmasın diye arkadaşlar. Evet, şimdi diğer tekerleğimizi yapalım arkadaşlar. Şu şekilde parmağımıza doluyoruz. İlmeğimizi buradan alıyoruz. Bir tane zincir çekerek sabitliyoruz arkadaşlar. 1 2 3 4 5 6 7 8 8 9 ve 10. Yine buraya bir düğüm atıyoruz arkadaşlar, iki tane. Ucu çıkıp dağılmasın diye.
Evet, tekerlekler hazır arkadaşlar. Şu iplerimizi arkadan şu şekilde çekelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu şekilde dikeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu tekerimizi buraya diktik. Ve şimdi şöyle yukarı çıkıyoruz arkadaşlar şuradan. Ve tam 1, 2, 3 şuradan çıkıyoruz arkadaşlar. Arabamızın kolunu yapmak için. Böylelikle fazla düğüm yapmış olmuyoruz. Şuraya batıyoruz arkadaşlar. Evet. Ve tekrardan aşağı iniyoruz.
Ve böylelikle arabamızın arkasında da çok düğüm olmuyor arkadaşlar. Bunu da bu şekilde dikiyoruz arkadaşlar. Düğümümüzü attık ve ipimizi kesiyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi arabamız tamam arkadaşlar. Bu şekilde yapıyoruz arabamızı.